Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şey oynayacağız. Korku oyunu. Geçen sefer söylemiştim. Lokman El 0 bile abone olmayı unutmayın. Abone olun. Hadi oynayalım. Hava da çok sıcak değil mi ya? Işığı tam açalım. Heh, böyle. Bir de ben şeyle oynuyorum, telefonla. Victor, aa Victor Osimhen da var. Kabi git. Ben buraya yatacağım. Öyle. Palamız para olsun. Zaten çok sıcak ya. Bu dışarıda çıkmışım. Neden paramız bu kadar az ya? Oh, gitti. Ya birisi hasar alıyor. Kim o? Ha, buradaki. Arkadaşlar, paramız çok olsun. 25 ile iki şey alacağım. Ne istiyorum? Size saldırıyor. Hızlıca hızlıca. Arkadaşlar, paramı vereceğim. Koruyucu aldım. Şu an tekrar oynayalım. Sen paramın dolmasını bekleyeceğim. Bana ne? Bana ne? Şu an dinlenmeye gitti. Canı gidiyor. Haydi. Haydi haydi bavo bavo çentineşi hanım. Çentini hanım. Ha. Bak buradaymış bizim altımızda. Bak yeniliyor. Aa, yenildi. Herkes yenildi. Bir tek ben mi kaldım? Ha evet, bir tek ben mi kalmışım?
Hadi yerine saldırıyor. Arkadaşlar bu ne ses? Oynayalım. Kiki. Hepsini 35-35 yapacağım. Arkadaşlar süle yaptım. Neden? Çünkü kaybedeceğim istemiyorum. Ama bu süle de yeter. Bir de sizinle konuşalım ya, uzun süredir konuşmuyoruz. Vil yapmamı istiyorsanız abone olun. Arkadaşlar çok azız ya. Abone olsanıza. Şu an 5 aboneyiz. 5 5. Abone olsanıza ya. Abone olun. Abone olun da gelişelim. Kimse bizi takip etmiyor ya bizi. Takip edin. Takip edin. Takip edin de gelişelim. Hiç takip etmiyorsunuz ya. Biz böyle mi kalalım? Sizin desteğinize mi kalalım? Ben istemiyorum. Takip edin. Beni seviyorsanız takip edin. 220 para istiyor. Ben nereden bulacağım 200 bin parayı? Hadi bunu da çatal yapalım. 10 paramız olsun. Hadi 22, 26, 35 para istiyor ya. Bu ne? Bu ne kadar? Neden böyle? Ay yenildik. Neden bu kadar sıkıcıydı? Arkadaşlar bir oyun oynadık. Yarısı gitti ya. Şu an daha sıfır paramız var. Heh. Arkadaşlar.
Çok abonemiz yok. Abone olun. El Lokman sıfır bile de abone olun TikTok'ta. Bana da abone olun. Yani ben çok azım. Çok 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 azım. Az bir ülkeyiz ya biz. Abone olun da gelişelim. Abone olun. Abone olmadığınız için bu kadar oynadım. Başka oynamam. Neden? Abone olmuyorsunuz. Abone olmuyorsunuz. Abone olun. Abone olmazsanız küstüm. Tamam, bir daha indirmeyeceğim. Abone olun. 50 abone geldiğinde canlı yayın açacağım. Ve bay bay. Yeah!